Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlardan sonra gelenler derler ki, Rabbimiz bizi ve bizden önce inanan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı bir kin bırakma. Rabbimiz sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Münafıkların kitap ehlinden inkar eden dostlarına eğer siz yurdunuzdan çıkarılırsanız mutlaka biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin aleyhinizde kimseye asla uymayız. Eğer savaşa tutuşursanız mutlaka yardım ederiz dediklerini görmedin mi? Allah onların yalancı olduklarına şahitlik eder. Andolsun eğer onlar çıkarılırsalar onlarla beraber çıkmazlar. Savaşa tutuşmuş olsalar onlara yardım etmezler. Yardım etseler bile arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez. Onların kalplerinde sizin korkunuz Allah'ın korkusundan fazladır. Böyledir çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. Onlar toplu olarak sizinle savaşamazlar. Ancak müstahkem şehirlerde yahut duvarların ardından sizinle savaşmak isterler. Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın. Oysa onların kalpleri dağınıktır. Böyledir. Çünkü onlar aklını kullanmayan bir topluluktur. Bu Yahudilerin durumu kendilerinden az önce işlerinin günahını tatmış olan, ahirette de kendileri için acı bir azap bulunan kimselerin Bedir'de cezalarını bulan putperestlerin durumu gibidir. Yahudileri kandıran münafıkların durumu da tıpkı şeytanın durumuna benzer ki insana inkar et dedi. İnsan inkar edince de ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım dedi.